Merhaba arkadaşlar. Edebiyat 7-8 ortak dersler. Soru çözümüne devam ediyoruz. Hani Edebiyat 7 ve 8'i ortak olarak anlatıyorduk. Soru çözümünü de ortak yapacağız. Yani bunlar Edebiyat 7 ve 8 için geçerlidir. Hangisi ikinci yeni şairlerinden biri değildir? Arkadaşlar hemen kodlamamızı hatırlayın. Kodlamamızı hatırlayın hemen. Bizim öğrencilerimiz sınava girdiler. Hep dediler ki bize, hocam kodlamalarınızı hatırladık. Hemen yazdık, tık diye cevabı çıkardık. Ceset veya nasıl kodlamıştık? Ece, Ece, süt, iç, bu Ç boştu. Arkadaşlar kodlamalarımızı hemen hatırlıyoruz. İkinci yeni şairlerinden biri değildir. Hemen bakıyoruz. Ülkü Tamer bakalım. Şurada ne vardı? Ü, Ülkü Tamer'di. Sezai Karakoç, S, Sezai Karakoç. Turgut Uyar, T, Turgut Uyar. Attila İlhan cevabımız değildir arkadaşlar. Attila İlhan neydi? Maviciler grubundaydı. Hemen şunları bir daha hatırlayalım. C. Cemal Süreyya, E. Edip Cansever, S. Sezai Karakoç, E. Ece Ayhan, T. Turgut Uyar, İ. İlhan Berk, Ü. Ülkü Tamer olacak. Diyoruz ve hemen devam ediyoruz. Hangisi günümüzde hala gezi yazıları yazar arkadaşlar? Günümüzdeki bir gezi yazılarını sormuşuz burada da. Arkadaşlar Reşat Nuri Allah rahmet eylesin. Cenab Şahabettin Allah rahmet eylesin. Ahmet Rasim Allah rahmet eylesin. Zeynep Oral arkadaşlar günümüzde hala gezi yazıları yazan isimdir. Devam edecek olursak Şeyh Bedrettin Destanı, Kuvayi Milliye Destanı gibi eserler, destanlar, şiirler kime aittir dediğimizde hatırlayın arkadaşlar, Şeyh Bedrettin Destanı ve Kuvayi Milliye Destanı kimindi? Nazım Hikmet'indi. Nazım Hikmet her sınavda soru olarak karşınıza gelir. Unutmayın neydi arkadaşlar? Toplumcu gerçekçi. Toplumcu gerçekçi şiir. Serbest nazım da diyebiliriz. Dedik ve devam edelim. Arkadaşlar Edebiyat 7'de özellikle Edebiyat 7'de öğretici metinlerle ilgili kesinlikle soru karşınıza gelir. Deneme ile ilgili hangisi yanlıştır? Arkadaşlar kanıtlama zorunluluğu yoktur. Yazar kendisiyle sohbet ediyormuş gibi yazar. Bu türe eskiler evet kalem tecrübesi derlerdi arkadaşlar. Bilimsel nitelikli yazılar değildir. Bilimsel nitelikli yazılar makalelerdir. Kalem tecrübesi denmesinin sebebi de arkadaşlar eskiden sanatçılar, yazarlar, şairler önce deneme yazarak başlarlarmış mevzuya. Daha sonra romana, hikayeye, şiire geçerlermiş. O yüzden kalem tecrübesi, hani tecrübe edinme anlamında kalem tecrübesi denmiştir denemelere. Diyoruz ve devam ediyoruz. Garipçilerden biri değildir. Arkadaşlar garipçilerin diğer adı neydi? Birinci yeniciler.
Kodlamamız neydi? Hemen hatırla. Omo. Neydi? O. Orhan Veli Kanık. M. Melih Cevdet Anday. O. Oktay Rifat Horozcu. Ece Ayhan. Neredeydi Ece Ayhan? İkinci yenicilerdeydi. Bunlara tepki olan ikinci yenicilerdeydi diyoruz ve bu soruyu da geçiyoruz. Deneme türünün edebiyatımızdaki en önemli ismi kimdi arkadaşlar? Kimdi denemenin edebiyatımızdaki en önemli ismi? Nurullah Ataç'tı. Dünya edebiyatında deneme türünün bir tür olmasını sağlayan kimdi? Kimdi? Montaigne. Montaigne şeklinde yazılır. Du hocamıza da selam olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Eser tür karşılaştırmasında hangisi yanlıştır? Edebiyat 7'de ve 8'de. Böyle bir soru kesinlikle karşınıza gelir arkadaşlar. Tür karşılaştırması, eser yazar karşılaştırması gelir yani, bilginiz olsun. Times kıyıları Falih Rıfkı Atay'ın neydi arkadaşlar? Gezi yazısıydı. Köşebaşı Ahmet Kutsi Tecer'in tiyatrosuydu. Babürname Babür Şah'ın hatırasıydı. Edebiyatımızdaki ilk hatıraydı, ilk anıydı. Karalama defteri arkadaşlar neydi? Denemeydi. Kimindi? Nurullah Ataç. Hikaye değildir arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktır. Devamında beş hececilerden biri değildir diyor. Arkadaşlar hatırla hemen beş hececileri. Hemen hatırlayın beş hececileri. Fehoy demiştik. Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy. Ziya Osman Saba neredeydi arkadaşlar? Ziya Osman Saba Makasçı Yavuz. Z 7 meşalecilerden Ziya Osman Saba'yı da unutmuyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Beşecilerden biri değildir. Ziya Osman Saba 7 meşalecidir. Bilginiz olsun. Dedik ve devamında hangisi hikaye türünde eser vermemiştir? Arkadaşlar Memduh Şevket Esendal durum hikayesinin yani Çehov tarzı edebiyatımızdaki ilk temsilcisiydi. Hatırlayın. Durum hikayesinin ilk temsilcisi Memduh Şevket Esendal. Hikayede Ömer Seyfettin Maupassant. Maupassant tarzı yani olay hikayesi. Edebiyatımızdaki en önemli temsilcisiydi.
Anlaştık mı? Ya bu da hikaye. Salla gitsin. Sait Faik Abasıyanık Çehov tarzı hikayenin en önemli temsilcisiydi. Bakın dikkat. Memduh Şevket ilk temsilcisi. Sait Faik en önemli temsilcisi. Anlaştık mı? Çok güzel. Orhan Veli Kanık'ın arkadaşlar şiiri vardır. Hikayesi yoktur. Diyoruz ve devam ediyoruz. Son sorumuza geldik. Hasretinden Prangalar Eskittim. Tek şiir kitabıydı. Toplumcu gerçekçi yani serbest nazım. Toplumcu gerçekçi bir şairdi. Kimdi arkadaşlar? Ahmet Arif. Hasretinden Prangalar Eskittim. Evet, diğer elemanlar da toplumcu gerçekçi. Ama bu eser Ahmet Arif'e ait diyoruz ve blog kısmımıza geçiyoruz. Arkadaşlar YouTube'dan bize abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı izliyorsunuz. Instagram, Facebook, Twitter, Google Plus'tan da bizleri takip ediyorsunuz. Bizlerle ilgili tüm haberlere ulaşıyorsunuz. Teşekkür ederiz.